Öyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kanlama. Sol yaralarıma her acı geçer. Beyaz ol karalarıma bu nasıl keder? Niyeti çat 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 atmaksa İnadına pat pat sallar kalça. Bir de peşimde gezen çat çat. Direttim boynu.
Tüm sen, sen izlediğin köprüleri.
Beyefendiler, bugün İskenderun'umuza yeni bir işletmenin faaliyetini devreye almak üzere hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. Güven Petrol, İskenderun'da petrol hizmetleri, e, yıkama, market hizmetleri olarak İskenderun hemşehrilerimize hizmet verecek. Ben önce kendisine bu iş yerinin hayırlı olmasını, çalışanların hayırlı olmasını ve hizmet alan tüm İskenderun hemşehrilerime de hayırlı olmasını diliyor. Bismillah diyoruz. Hadi bakalım.